Böyle daha iyi.
Aa.
Evet. Da da da. Gel ortaya bin, ortaya bin. Ortaya bin. Hadi dur dur. Bir, iki, üç, zıpla. Tutun.
Ama bak bak. Oradaki mandala ayağı sıkışabilir. Dikkat edin.
Oğlum burada düşersin, nasıl bineceğim?
Aynen, ona binemezsin babacığım. O gitmiş.
Bak karşıda binebilirsin ama o da tek.
Bak. O zaman şöyle yapalım.
Sapını koparmışlar be.
Bir dakika. Gel böyle. Gel sen de. Gel. Bak orada kuş var. Bak kuş yürüyor sizinle. Gel buraya. Buraya gel.
Nasılsın?
Tamam. Tamam, binmeyeceksen binme. Hadi.
Happy happy happy. Oğlum benim önüme neden biniyorsun? Happy happy happy.
Happy happy happy.
Ya. Happy happy happy. Din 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 din. Sen tutma. Bunlar şeyli.
Bak kuşlar bile oynamaya gelmiş. Görüyor musunuz?
Nasılsınız?
Parka oynamaya gelmiş kuş. Koş yakala kuşu.
Bizim canımız sıkıldı. Dur dur dur. Ben yakalayayım mı? Bak şimdi. Bin arkasına. Kardeşin sırtına tutun. Sarıl tut. Happy happy happy. Happy happy happy. Kendi çalışmıyor bu ya. Bak. Bak bunun şeyi yok. Kemal'inki gibi. Bunda bir binersin pop geriye düşersin.
İşte.
Happy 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 happy. Bir şeyler arayalım gel.
Yerim seni happy happy happy'ni. Eşek.
Eğer bir şey bulursan
Bence hiç oralara gitmeyin. Bak burada koskoca park var. Gelin kaydıraktan kayın. Oyun oynayın.
güzel. Güzel güzel ha. Güzel. Ama koparmayın.
Ama koparmayın. Güzelce sevin. Tamam, çiçekleri koparmayın.
Ay çiçek.
Çiçek.
Kayın oradan. Hayır hayır buradan buradan. Hadi çıkın merdivenden. <clears throat>
Gel düzelteyim hırkanı, gel buraya. Gel üstünü düzeltelim.
Kemal. Mustafa.
Alya Mustafa'nın hırkasını düzeltsene anneciğim.
Kapıyı açar mısın? Allah. Gel üstün. Gel üstün yok, üstün yok. Baba. Dada.